Merhaba sevgili dostlarım. Ritüeller yapıldı mı? Dilekler yazıldı mı? Suya anlatıldı mı? <laughs> İnşallah hepiniz doğru zamanlamada yapabilmişsinizdir. Size dün verdiğim ritüeli. <coughs> Çok özür dilerim. <clears throat> Biliyorsunuz bu gece çok özel saatler vardı. Bunun için bir YouTube video hazırlamıştım sizler için. Son iki gün sürekli onu anlatmıştım size. Umarım kaçıran olmamıştır ama bakın kaçıran olduysa da belki yarın sabah hakikaten son birkaç gündür hiç sosyal medyaya giriş yapmayan bazı insanlar olabilir ve yarın sabah bu videoyu izledikten sonra hay Allah ben nasıl kaçırdım böyle bir fırsatı diye düşünen olabilir. O yüzden hemen söyleyeyim, bakın henüz kaçırmadınız. Evet, Güneş-Jüpiter kavuşumunun en pik, en yoğun etkisi bu geceydi ama yarın da geç değil. Biz şimdi bu videoda zaten normal günlük videomuzu yapacağız. Ben şimdi size anlatacağım. Siz de bir güzel dinleyeceksiniz ve gününüzü ona göre planlayacaksınız. Böylece günden maksimum verim e, alabileceksiniz diye umuyorum. Ancak şunu hemen söyleyeyim. on iki Nisan Çarşamba günü e, Güneş-Jüpiter kavuşumunun enerjisi hala devam ediyor olacak sevgili dostlarım. Dolayısıyla bu gece kaçıranlar olduysa eğer, evet en pik, en yoğun etkisini kaçırmış oldunuz ama hala oldukça yoğun bir şekilde o enerji devam ediyor. O yüzden hala ritüel yapmak isteyenler olursa çarşamba günü yapabilir. İstediği saatte yapabilir. E, dedikten sonra artık günlük videoya geçmek istiyorum sevgili dostlar. Evet, on iki Nisan çarşamba günü anlatmaya başlıyorum o halde. Şimdi sabah uyandığımızda Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Dolayısıyla Dolayısıyla biraz daha ciddi, biraz daha işe odaklı, planlı, programlı olmak isteyeceğiz gün boyunca. Zaten yapılacak birçok işimiz de birikti. Neden? Çünkü bir önceki gün salı günü, günün neredeyse yarısı ay boşluktaydı. Orada başladığımız bir, bir takım işler böyle yarım kaldı muhtemelen. E, dolayısıyla bakın onları şimdi toparlamak için, e, önünüze böyle bir hedefler çizmek için, planlamalar yapmak için, işleri bir düzene sokmak için çok güzel ve verimli bir gün çarşamba günü. Bu haftanın yine böyle hani perşembe ve cuma birazcık sıkıntılı iki gün olacak. Onu hemen söyleyeyim şimdiden ki bu çarşambayı kaçırmayın sevgili dostlarım. Özellikle iş odaklı güzel bir çarşamba bekliyor bizi. Şimdi sabah saatlerde Ay ve Satürn arasında güzel destekleyici açı var. Dolayısıyla sabah erken kalkan yol alır çarşamba günü. Erken Evet, sabah erken kalkalım ki Satürn'den bu desteğiyle birlikte o Satürn'ün mükafatını da alabilelim sevgili dostlarım. Bu arada aynı zamanda sadece Satürn değil, aynı zamanda ayın e, ay düğümleriyle de olumlu bir açısı var. Dolayısıyla gerçekten çok olumlu akan bir enerji var sabah saatlerde. Birçok işi halledebileceğiz gibi gözüküyor. E, sadece e, safsaklamamamız gerekiyor. Biraz disiplinli e, ve düzenli olmamız gerekiyor sabah saatlerde. E, öğlen saatlere geldiğimiz vakit burada birazcık dikkat etmemiz gereken bir durum var. Nedir o? Ay ve Mars arasında karşıtlık açısı netleşmiş olacak. İşte burada öğlen saatlerde birazcık gerilebiliriz. Birazcık böyle içimizde böyle öfke patlamalar vesaire yaşayabiliriz. Gerginlikler, tartışmalar, kavgalar yaşanabilir, sürtüşmeler yaşanabilir. Bu ilişkiler açısından da geçerli. Aynı zamanda iş için de geçerli olacak. Belki çalıştığımız ortamda iş arkadaşlarımızla ya da müşterilerle vesaire birazcık sürtüşmeler, anlaşmazlıklar yaşanabilir. Buna karşı dikkatli olmak lazım. Nihayetinde öğlen saatleri birçoğumuz aslında iş ortamında geçiriyor olacak büyük bir ihtimalle. Dolayısıyla birazcık buralara dikkat etmekte fayda var. Şimdi hemen sonra bakıyorum öğleden sonra neler var gökyüzünde. Ay ve Merkür arasında çok güzel bir açı var. Dolayısıyla işte burada öğleden sonra akşamüstü dediğimiz o zaman diliminde aslında Merküryen işlerde, yani iletişimle alakalı işte konuşmalar, görüşmeler, sözleşmeler, belki bir anlaşma sonucunda bir imza atma işiniz vardır, bir sözleşme imzalaması tarzında bu tarz işler için çok uygun bir zaman. Sunum yapmak için mesela, kendinizi karşıya anlatmak için güzel saatler olacak sevgili dostlarım. Buraları kaçırmamak lazım. Ya da belki e, şimdi tabii herkesin hayatında farklı konular var. Mesela eğitimle alakalı bir gündeminiz varsa işte öğleden sonraki saatler yine burada Merkür destekliyor olacak. E, daha iyi ilerlersiniz. E, bunu da söylemiş olayım. Seyahatler e, ve ticaret konuları da Merkür'e bağlı. Dolayısıyla yine bu alanlarda yapmanız gereken bir şeyler varsa çarşamba günü öğleden sonraki saatleri kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Bunun dışında şimdi akşam saatlere geldiğimiz vakit işte burada yine dikkat etmemiz gereken bir zaman dilimi var ki orada Ay ve Şiron arasında kare açı kuruluyor. Burası akşam işte birazcık duygusal anlamda böyle yara alabileceğimiz bir zaman yaşanabilir. Bu saatlerde artık evlerimizde olduğumuz için işte aileyle alakalı belki de ya da Ya da partnerimizle alakalı, eşimizle alakalı böyle birazcık bizi üzebilecek bir e, gündem oluşabilir. E, buraya biraz dikkat etmek lazım. Hani olur da bu tarz bir şey yaşıyor gibi olursanız hem hani durumun ilerlememesi açısından ona göre davranış sergilersiniz. Belki gerekirse alttan mı almak ya da duymamazlıktan mı gelmek, böyle bir e, çözüm e, bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve son olarak şunu söyleyeyim, artık daha böyle geç saatlere, geceye geldiğimiz vakit burada Ay ve Uranüs arasında e, olumlu bir açı var. Şimdi gece gece ne olabilir? Aslında çoğumuz uyuyoruz ama uyumayanlar için e, bunu söylemek istiyorum. Burada Uranüs bildiğiniz gibi sürprizler gezegeni, çeşitli böyle beklenmedik gelişmeler, sürprizler, e, beklenmedik haberler söz konusu olabilir. Gece saatlerde olumlu bir açı olduğu için olumlu olacağını e, umut ediyorum sevgili dostlar. Ve videoyu tamamlamadan önce biraz da Venüs'ten bahsetmem gerekiyor sevgili dostlarım. Çünkü on bir Nisan'da Venüs burç değiştirdi. Artık İkizler Burcu'na geçiş yaptı ve İkizler Burcu'na geçer geçmez Plüton'la güzel bir açı kurdu. Ee, ve bu çarşamba hala o üçgen açı, onun yoğun enerjisi hala geçerli olacak. Dolayısıyla burada Venüsyen konularda e, böyle çok e, Plüton'dan önemli bir e, güç desteği var. Böyle ekstra şarj etme durumu e, söz konusu. Dolayısıyla işte ilişkiler açısından mesela burada e, önemli bir işte ne diyelim güç deyince böyle belki cesaret alabilirsiniz. Ee, konuşmak istediğiniz bir takım meseleler vardır. Belki bir zamandır bir türlü dile getiremediğiniz ilişki içerisinde. İşte şimdi bu Plüton'un desteğiyle beraber adım atıp artık konuları açabilirsiniz. Tabii parayı da anlattığı için Venüs, e, buradaki göksel konum, ben hani dünkü videomda da bahsettim ama tekrar etmiş olayım izlemeyenler için. E, finansal piyasalar açısından da önemli birkaç gün aslında e, söz konusu bu hafta. E, piyasaları dikkatli izlemek gerekiyor çünkü özellikle plütonik e, etkiyle beraber işte altındır, değerli madenlerdir, petroldür gibi gibi e, konularla alakalı belki artışlar ya da böyle enteresan gelişmeler yaşanabilir. Buraları da iyi takip etmekte fayda var. Yatırımlar için de bunu söylemiş olayım sevgili dostlarım. E, ve son olarak şunu da söyleyeyim. Venüs artık İkizler Burcu'na geçiş yaptı. E, ve İkizler Burcu'nda ilerlerken o transiti boyunca hangi gezegenlerle e, ne gibi açılar yapacak, hangi tarihlerde özellikle ne gibi etkiler yaratacak, e, bütün bunlar Bütün bunları, tüm detayları e, sizin için bir videoda anlattım. Videoyu YouTube kanalıma yükledim bugün. E, bütün sosyal medya e, hesaplarımdan da paylaşım yaptım. E, eğer olur da görmemişsiniz bir şekilde e, lütfen YouTube kanalıma gidip en son paylaştığım bu Venüs'le alakalı e, neydi başlık? Venüs'ün İkizler Transiti başlık altında olan videoyu mutlaka izleyin sevgili dostlarım. Orada bahsettiğim özellikle tarihleri bana sorarsanız, not alırsanız iyi edersiniz. Ee, en azından böyle önünüzü planlamak açısından önümüzdeki bir aylık e, süreci orada daha iyi planlayabilmek adına e, kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, on iki Nisan Çarşamba gününü konuştuk. Umarım gününüz çok güzel geçer. Yarın akşam yeniden görüşelim, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın.